Hazar Gölü'nün temiz kalması, bölgenin ve ekosistemin korunması açısından büyük bir öneme sahip. Bu kapsamda Hazar Gölü kıyı şeridinde temiz çevre için toplumsal farkındalığı arttırmak amacıyla Elazığ İl Özel İdaresi ve STK'lar harekete geçti. Elazığ İl Özel İdaresi, doğal kaynağı korumak ve gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmak amacıyla Dünya Temizlik Günü'nde STK'larla bir araya geldi. Daha önce de gerçekleşen temizlik çalışmasında yüzlerce torba çöp katılımcılar ve özel idare personeli tarafından toplanmıştı. Bu kez ikinci toplu temizlik çalışması İl Özel İdaresi ekipleri, İpek Yolu Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi ve Let's Do It Türkiye üyeleri tarafından birlikte gerçekleştirildi. Katılımcılar Hazar Gölü kıyılarındaki çöpleri toplarken doğanın korunması ve çevre bilincinin geliştirilmesi konusunda bilgilendirici etkinlikler düzenlediler.